Adam arkadaşına ben karımı kardeşim gibi görmeye başladım birader demiş.
Ee?
Arkadaşı da o demiş, seninki yine iyi, ben anneme benzetiyorum.
İğrenç.
Bunamış mı adam?
Ama
Ne bunaması be Şükrü? Anlamazlıktan gelmesene sen de. Abiniz gibi yaş dönemi. Bıkkınlık bu, bıkkınlık.
Mineciğim kapatalım şu abim lafını da. Hadi içkimizi içelim. Kızım sen de anlatacak başka bir şey bulamadın mı?
Evet Şükrücüğüm, söyle kessin bu soğuk şeyleri.
Duydun mu anneni?
Hiç de soğuk değil.
Hadi efendim sağlığa.
Sağlığınıza. Uydu anteniz de hayırlı olsun.
Sağ ol. Şükrücüğüm söyler misin lütfen, bundan başka yok.
Yok yok tamam.
Oğlum yemeğin soğuyor, gelsene şuraya.
Evet Ali.
Kaldıramazsınız siz şimdi onu oradan. İlk heves.
Ali duydun mu?
Anne bir dakika. Waterfront Beat'i buldum.
Aa!
Abla gel. Harika, pırıl pırıl.
Neymiş?
Bilmem.
Dizi baba dizi.
Diziymiş.
Ha.
Tamam, bundan sonrası belli oldu. Ders mers hak getire. Aç uydu programı, cırt cırt kanal değiştir.
İlk heves şekerim.
Evet canım.
Oley be! The Mix. Abla müziğe bak.
Oğlum birini buldun seyret. Zırt pırt karıştırılmaz ki bu.
Karıştırmıyorum baba. Yerlerine bakıyorum.
Hmm, bakıyor. Kaldırıyorum masadan tabağını şimdi.
Anne ne olur şurada yesem.
Tamam. Bu evde yapmadığınız bir bu kalmıştı beyefendi. Kesinlikle hayır burada yenilecek. Yengeye saygısızlık.
Şekerim rahat bırak şu çocuğu. Ne saygısızlığı Allah aşkına.
Bırak Nazancığım, ne zaman yerse yesin.
Ay dert oldu.
Eleştiriliyor muyuz?
Ay ona bayıldım Bilgeciğim. Bir daha anlatsana. Hani kadın psikoloğa gitmiş de kocasını şikayet ediyormuş. İçki içer, beni aldatır, yalan söyler, her akşam dayak. Ne yapayım deyince adam ona ne demiş?
Boşanalım demiş.
O kadar, ne zoru? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Mine Hanım çok hızlısınız bu akşam.
Evet, bu akşam böyle. Abinize inat. Bundan sonra da böyle. Ne üzeceğim kendimi?
Of baba! Belçika İtalya harika!
Ne bağırıyorsun oğlum? Aa, ödünü patlattın herkesin. Seyredeceksen seyret işte.
Çılgın. Ben de bir şey oldu sandım, maç başlamış.
Mine.
Evet.
Abim senden özür dilemek istiyor.
Dilemesin Şükrü, istemiyorum. Araya girme sen de. Veriyorum avukata.
Aman Mine.
Yo vallahi sizi üzmek için söylemiyorum. Düzelmez artık, çok kırdı.
Haklısın Mineciğim. O konuda pek söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama biliyorsun işlerimiz alt üst oldu.
Öyle değil Şükrü, başlarım işinden. Sevgi diye bir şey var. Bu adam oğlunu kırdı, gelinini kırdı. Kız kırılır, babasını dövmeye kalktı.
Of abla buz balesi.
Ah, bağırma oğlum öyle. Aa, şurada bir şey konuşuyoruz. Aa, ödümü patlattın.
Tamam bitti. Kapat onu, buraya gel.
Anne bir daha sesimi çıkartmayacağım ne olur.
Tamam, yapmaz bir daha.
Kim bu şimdi?
Komşulardan biridir. Sizin televizyon bilmem ne kanalına alıyor mu diye sormaya gelmişlerdir. Bir de bu çıktı başımıza. Hadi Bilge aç.
Tamam.
Herkes meraklı. Bütün apartman televizyonların başında bu akşam.
Buyurun, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Yemek saatinde rahatsız ettim.
Oo Serpil Hanım buyurun, buyurun.
Buyurun, rica ederim.
Buyurun geçin.
<laughs> İyi akşamlar.
Gel Serpil'cim, yabancı yok.
Ay, girmeyeyim, rahatsız etmeyeyim.
Efendim yengemiz.
Memnun oldum efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şükrü Bey, borcumuzu getirdim. Uydu anteni ve kira.
Acelesi yoktu ki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ee, ayrıca Sedat da sizden özür dilemek istiyor Şükrü Bey.
Ee, size anlattı demek.
<laughs> Bir daha olmayacak. O gelecekti ama çekindi sizden, utanıyor.
Tamam efendim ben unuttum. <laughs> Kapatalım.
Tamam.
E, nerede o şimdi?
Evde Aslı'yla televizyon seyrediyor.
Bizde de aynı şey. Baksana Ali Bey'e. Neredeyse içine düşecek.
Uydu çağı efendim, uydu çağı.
Kim bu kadın?
Kiracımız.
Hmm, pek süzgün. Bana bak, gel şuraya otur, şimdi ben seni pataklayacağım ha. Ne bu oğlum öyle? Aa, fışt fışt.
Evet Ali, bayılttın. Tam görgüsüzlük.